ve Seddülbahir Kalesi'nde iki ayrı anma programı düzenlenecek. Kocaman bir dünya savaşının tek bir cephesinden çok daha fazlası Çanakkale ve 1915 yılı Şubat ayında Çanakkale Boğazı'na saldırılar başladı ve 18 Mart 1915 günü ise kıyameti andıran bir saldırıya tutuldu Boğaz ve bir yanda tüm imkanları güçlü donanmasıyla İtilaf devletleri, diğer yandan da en büyük gücü vatan kurtarma inancı olan düşmanından daha çok zayıf askeri olanaklara sahip bir orduydu. Evet, şimdi Çanakkale Zaferi'nin 108. yıl dönümü de kutlanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan Şehitler Abidesi'ndeki törenlere katılıyor. Yanında Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da var.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, Türk Silahlı Kuvvetleri adına günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere 2.
Şu anda törenler gerçekleşiyor.
Kolordu Komutanımız Tümgeneral Sayın Rasim Yaldız'ı davet ediyoruz.
Şehitler Abidesi ve Seddülbahir Kalesi'nde iki ayrı anma programı düzenlenecek. Evet, şu anda o törenler gerçekleşiyor.
Tümgeneral Rasim Yaldız, 2.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık'ı da görüyoruz.
Kolordu Komutanı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yanında şu anda konuşmalar başladı.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, kutsal vatan topraklarının bölünmez bütünlüğü ve milletimizin bağımsızlığı uğruna canlarını feda eden, isimlerini kalbimize yazdığımız aziz şehitlerimizi
Törenleri getireceğiz ekranlarınıza yine. Şimdi siyasette devam edelim yine. Millet İttifakı masasında ortak aday başlığında çıkan kriz İmamoğlu ve Yavaş'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak denkleme dahil edilmesiyle çözülmüştü. Ancak Mansur Yavaş o formüle partilerin genel başkanlarının da dahil edilmesine itiraz etti. Genel başkanlar milletvekili olmalı, mecliste partilerinin başında kalmalı dedi.
Kılıçdaroğlu seçilemez, İmamoğlu ya da Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsun. O ısrar altılı masanın ortak aday başlığını ele aldığı toplantıda krize neden olmuş, masa dağılma noktasına gelmişti. Krizi çözen formül ise İmamoğlu ve Yavaş'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak masaya sunulmasıyla bulundu. Taraflar uzlaştı ancak bu kez de ortak yol haritası metnine eklenen 12. madde önce masada, ardından da kulislerde tartışmaya neden oldu. Mansur Yavaş ise o tartışmayı ilk kez kamuoyu gündemine taşıdı.
Doğalgazın getirilmesi esnasında da Ankaralı hemşerilerimize.
Yavaş son gün